Herkese merhabalar. Borsa Kahvesi kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Her şey yolundadır. Evet, bugünü de atlattık. %1.63'lük bir yükseliş, 10.903 puandan bir kapanış. 21 günlüğün üzerine çıktık. 55 günlüğün de üzerine kendimizi attık ki zaten hani dün de konuşmuştuk, yani yarın artık bir sert hareketle bunu yukarıya geçmemiz lazım. Böyle mıymıylanmakla uğraşamayız bu seviyelerde. İki kere de red yedik. Hani bir daha geçemezsek muhtemelen bu bölgeye indirecekler yeniden dedik. Ve endeks bugün puan anlamında güzel bir hareket yaptı. Şimdi bu hareketten kim ne kadar faydalandı? Orası ayrı bir tartışma konusu. Açıkçası X tüm Y'nin eksi kapattığı, XY Uzo'nun zorla 0.60 artı kapattığı, X30'un %2 yaptığı ve endeksin de %1.63'te kapanışını yaptığı bir gün yaşadık. Neden böyle oldu? Bankacılık ve Türk Hava Yolları sağ olsun. Onun dışında doğru düzgün, endeksten bile daha fazla getiren doğru düzgün bir kağıt yok arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim, 270 tane, bakın %1,5'un üstünde bir yükseliş yapıyoruz. 270 tane hisse sıfırdan, yani %0'dan yukarıda pozitif, 330'a yakın hisse negatif. Yani endeksin altında getirenlere falan baktığınızda 100 tane falan anca şirket kalıyor endeksten daha fazla getiren. 500 endeksten daha kötü performans sergilemiş. Yani hani kapak başlığımızda da aslında söylüyorum. Yani endeks yükseldi maşallah, ne bu hareket, ne güzel bir hareket oldu bu böyle diye. İroni yani, yapacak bir şey yok. Kimseye faydası olmayan yükselişler. Yani ben hani şuradan beri, şuralardan beri bakın bizim buradaki ilk gidişimiz de böyleydi. Şurada bir dinlenmiştik hatırlarsanız, 10.000 bandı bize destek olur mu falan diyorduk bu tarihi zirvelere giderken. 10.000 puan ya bize destek olur mu falan filan diye işte buradan aldık buraları falan konuşuyorduk. Bankacılık BİMAŞ düşürdü, bankacılık BİMAŞ aşağıya çaktılar. Yani başka hiçbir şey gitmedi zaten bu bölgede de. Aynısını yine yaşıyoruz. Yani 2,5 senedir yaklaşık olarak o süreyi de aldığımızda sadece 3 tane 4 tane kağıtla yine endeksin belli sektörleriyle götürülen bir yapılan diyelim ya da bir endeks çalışması görüyoruz. Yani yan tahtalar gitmediği sürece kimse, küçük yatırımcı para kazanmaz. Yani bunu açık söyleyelim. Ve bunun her şeyden öte X tüm Y'yi çıkarıyorum. Yani yan tahtalar kısmını çıkarıyorum. Bu yükseliş genele yayılmazsa da hiçbir anlamı yok. Yani endeksin gittiği 20 bin de gitsin. Hiçbir şey fark etmez. Şimdi endeks buradan yarın düzeltirse örneğin Bugün zaten o yükselemeyen 330 tane kağıt yarın artı mı yapacak? Hayır. Zaten şurada da yükselmedi doğru düzgün. Burada da yükselmediler doğru düzgün. Burada da yükseltmediler. Şimdi biz buradan %3.20 yükseldik. Peki buradan %3.50 aşağıya düşersek sizin hisseleriniz zaten burada yükselmedi, düştü. Bir de bir endeks 3.50 devrildiğinde bir de %6 daha devrilecek. Hop, endeks aynı yerde, siz %10 zarardasınız. Bu böyle rally de olmaz. Yani rally öyle iki tane üç tane hisseyle, iki tane sektörle ralliye de gidemezsiniz. O güldür güldür rally gelmez. Yani bunlar öylesine yapılmış hareketler. Yani benim için bugün endeksin evet şöyle bir anlamı var. En azından yeniden alınabilecek, pozisyon kovalanılabilecek bölgeye gelmiştir. Ama endeksin yaptığı hareketin benim gözümde hiçbir mahiyeti yok. Hiçbir mahiyeti yok. Yani yüzde eksi 0.10 yapsaydı da ben okeydim bugün. Çünkü zaten o kadarlık bir performans vardı. Yani piyasanın %65'inin yükselmediği bir piyasada, hatta %80'inin endeks kadar yükselemediği bir piyasada zaten o hareketin olmasının bir anlamı yok. Yani %6 yapın, hisseler %2'de, 3'te, 4'te sürünsün. %6 endekste sürünmek demek çünkü %2. Yani aynı şeyden bahsediyorum. Tabii ki de birileri daha fazla yükselecek, tartışmaya çalıştım ya da anlatmaya çalıştığım bu değil. Ama %1,5'luk bir endekste siz rally yapacağım diyorsanız 300 tane kağıdı, 350 tane kağıdı da kusura bakmayın eksi de bırakamazsınız arkanızda. Olur, spekler olur, 50 tane 60 tane hisse negatif olabilir. Çok yürümüştür zaten, bir düzeltme yapıyordur, o olur bu olur. Biz açarız tabloyu, 600 hissenin ortalama diyorum. 600 hissenin 530'u, 550'si, 540'ı artı kapatmıştır. O zaman deriz ki aa ne güzel, tamam ya bir şeyler olacak mı? Hani bizim hep söylüyorduk ya, böyle rally oluşması için bir şeyler lazım, bir ortam oluşması lazım dediğimiz o senaryonun içerisinde bu da var. Yani böyle al başını tek başına git. Yani al başını tek başına git oldu mu böyle oluyor işte. Böyle böyle hızar gibi o testerenin dişleri kocaman kocaman genişleye genişleye sizi biçiyorlar. Yani bizi biçiyorlar. Süreç bu. Yani memnun değilim ben. Kapak sayfamızdaki aslında söz de tamamen ironik yani. İroni olsun diye yazılmış bir şey yapayım dedim bugün. Evet, ne yapmışız? 230 milyara yakın bir hacim. 2.70 milyar TL'lik bir para girişi. Ve günü bu şekilde kapatmışız. Hemen şöyle bir tablomuza da bakalım. En iyi alıcımız Tera oldu. 3,5 milyar. En iyi satıcı 4,5 milyarla diğer oldu. Tera sonrasında Bank of America'nın 2,5 milyar TL'lik bir alım var. Yapı Kredi'nin 1,5 milyar, Tacirler 400 milyon, Alnus 350 milyon ve diğer de 1,5 milyar TL'lik bir mal almış. Satış tarafına döndüğümüzde Info 1.9, satışta İş Yatırım 980 milyon, Garanti 860 milyon, Oyak 780 milyon, QNB'de 640 milyonluk satışlarla günü bitirmişler. Tablo zaten yükseliş olması gerektiğini söylüyor.
Burada herhangi bir sorun yok. Yani kurumların mal almaya çalıştığı kısmında bizleri destekliyor diyebiliriz. Kim ne almış ne satmış bir ona bakalım. Şimdi Tera'ya bakmayacağım arkadaşlar. Her gün Tera'ya bakıyoruz zaten. Onun ne aldığını da biliyoruz aşağı yukarı. O yüzden hazır böyle daha güçlü ve iyi almış olan Bank of America varken ona bakalım. Türk Hava Yolları'ndan 1.12 milyar TL'lik bir alım. Garan'dan 500 milyon, Akbank'tan 460 milyon, Emlak Konut'tan 410 milyon, Ereğli'den 400 milyon TL'lik alımlar yapmış. Yani zaten bakın hani saydığımızda bile belli. bist 30. Bu kadar. Sattıklarına bakalım. Aselsan. Bugün Aselsan da ilginçti. Aselsan da negatif ayrıştı. Onun dışında çok ciddi bir satış yok. Info ne satmış? Hemen ona bakalım. Tera satmış 670 milyon, Aselsan'dan 280 milyon, Ereğli'den 195 milyon, Pegasus'tan 125 milyon, Kozal'dan 100 milyon. Çok dişe dokunur değil. Burada hani buradan buraya gideriz her şey bitti denecek yine bir şey yok. Çünkü neden yok? Algo Trade robot çalıştırıyor. Algo Trade robot çalıştırıyor. Boşuna alıyor. Yani boşuna derken bize bir faydası yok. Yarın satmayacağının hiçbir garantisi yok. Yarın satmayacağının hiçbir garantisi yok. Satsa da bizim umurumuzda değil. Bu kadar. Pasta bu. Yani şu adamın yarın satmayacağını iknaysak hepimiz tamam. Ha, bence artık çok sert çakmayacaklardır. Kötü bir haber gelmeyecekse çok sert bir verilme beklemiyorum ben. Sebebi de şu. Hemen Viop'a da bir bakalım. Viop gün sonunda 9580 adet daha Yapı Kredi'nin long pozisyon eklediğini görüyoruz. Bank of America 4000 kontrat daha short kapattı. TEB 3200 kontrat daha long ekledi ve 5630 kontrat diğerin pozisyon oluşturduğunu görüyoruz. Hemen sağ tarafta Info'nun 8000 kontratla en iyi shortçu olduğunu gördük gün içinde. Diğer 7580 kontratta short pozisyon ekledi. Toplam pasta artık ilk defa bu ay içerisinde longçuların ağırlığının olduğu tarafa geçti. %92,5'a %89,5. En iyi longçumuz 164 bin kontratla TEB devam ediyor. Yapı Kredi 71 bin kontrata kadar geldi. Bu güzel, biraz daha gelmesi lazım. Ve diğerinin 21.200 kontrat long pozisyonu taşıdığını görüyoruz. Hemen short'a baktığımızda Bank of America 107 bin kontrat civarında pozisyon taşıyor. İş Yatırım 100 bin civarı ve diğerinde 29 bin kontrat, yani artık 8 bin kontrat kadar bir farkla diğerin short tarafına yoğunlaşmaya başladığını görüyoruz. Şimdi buraya kadar zaten ben dediğim gibi hani bunu geçen hafta bekliyordum. Geçen hafta olmadı. Bu haftanın başındaydı ya da pazar günüydü. Hatırlarsanız hani bir 11.000 11.160 bandına doğru bir hareketlilik bekliyordum. Yani beklenen hareket olur mu diye hatta başlık atmıştık. Bunu bütün piyasa bekliyordu veya beklemiyordu. O beni ilgilendirmez. Beklentimiz gerçekleşmeyebilir. Bu da normal ki önceki hafta dediğim gibi ben bekliyordum ama bu haftaya sarktı. Şimdi bu seviyelere aşağı yukarı geldik artık. 11.000 seviyesine geldik, dayandık ki bugün gün zaten en yükseğini 10.930'dan gördük. Yani şu direncin üzerine biraz geçtik ve oradan aldık. Şimdi bir gün daha gider miyiz? Bir gün daha gidebiliriz. Yani gitmememiz için bir sebep yok. Burayı geçmek lazım. Yani ilk etapta acaba bir şeyler oluyor mu ya demek için burayı bir atlatmamız lazım. Çünkü sebebi ne? Şöyle söyleyeyim. Bakın şurada, özür diliyorum. Geliyoruz. Büyük açıdan bakın lütfen. Dip yapıyoruz. Sonrasındaki dip bakın daha aşağıda. Net bir şekilde görüyorsunuz. Tepe yapıyoruz. Tepe bakın daha aşağıda. Sonrasında bir tepe daha var. Bakın sürekli düşen, zaten düşeni yukarıda görüyorsunuz, iki tepenin hizası. Sürekli düşen, sürekli diplerin yine düştüğü, yani düşen trend var aslında. Geniş anlamda da bir düşen trendin içerisinde boğuşuyorduk. İlk defa bakın daha tepesini göremedik ama dip, dip ve dip yaptık. Yani burada dipler yükselmeye başladı. Şimdi bizim biz yükseliş trendine acaba başladık mı dememiz için şu seviyeyi, işte bu dip tepenin üzerinde ya da belki şuraya kadar geleceğiz. Bakın onu da bilmiyoruz. Yani belki de bu trende çarpacağız biz bu şekilde yüksele yüksele. Ki bir şey de yok yani, biz evet böyle şey bakıyoruz arkadaşlar da bir şey yok yani. 2 gün daha gitmemiz, bu haftayı her gün artık kapatmamız kafi zaten. Buraya aşağı yukarı geleceğiz. Buradan buraya gidersek o zaman şunu diyebiliriz. Evet, bir yükseliş dalgasının içine girmiş olabilir miyiz? Hani burada en azından minörde yükselen dip olduk, gördük ve yükselen bir tepe de gördük deyip sonra bir düzeltme bu dipin daha üstünde, ondan sonrasında zorlayıp yukarıdaki bu trendi kırmak olarak bir hareket olabilir. Ama asıl bizim için minördeki yükselişten öte tabii ki de bir rally başlayacaksa her zaman ATH'ın dolu dolu geçilip sonrasında artık gaza basılması gerekiyor. Burada o yüzden şu bölge 11.160 bölgesi, yani şuradaki tepenin noktası bizler için önemli. Bu bölgeye kadar bir hareket olur mu? Buradan red yer miyiz? Yemez miyiz? Yani şöyle bir harekete de dönüşebilir. Geldik, çarptık örneğin. Burada artık yükselen bir trendten bahsedemeyeceğiz hala. Çarptı çünkü. Yani çok minimal bir düzeltme ve sonrasında yukarı gidiş. Evet diyebiliriz. Hani burada bir yükselen tepe oldu ve biz galiba minörde yine yükselebiliyoruz deriz. Ama kesinlikle ve kesinlikle şu anda endeks bazında XU100 üzerinden baktığımızda bizim şuradaki 11.160'ı geçmemiz gerekiyor. Haftaya ne olur? Biz bu haftayı nasıl kapatırız? Nerede kapatırız? Tabii ki de bunu konuşmak için bir bu haftaları, hani bu haftayı daha doğrusu günleri geçirerek bir total veriyi haftalık bazda bir elimize almak lazım. Ama dediğim gibi buralara gelmemiz gerekiyordu bence. Buralar abartıydı. Benim kendi şahsi fikrim. Ki bunu hep söyledim sizlere. Tabii ki de daha aşağıda gidebiliriz. Yani hani buralardaki seviyeleri de inebiliriz. Ama benim için şuralar biraz saçmaydı. Yani abartıydı. Yapılan hareketler de zaten iğnelerinden bile görüyorsunuz ne kadar hani dökmek için yapılan hareketler olduğunu. Ben şu bandı bekliyordum. Şu arayı. Ve inşallah da geldik. Bize gelmemiz bir şeye yarar mı? O tartışılır. Yani Onun için bir şey diyemem. İşte elimizdeki hisseler gider mi gitmez mi bir şey diyemem. Ama şu Türkiye'de şunu biliyoruz ki bankacılık endeksinden bir tane de olsa hisse, ki özellikle Akbank gibi, Garanti gibi özel bankalardan bir iki tane, yani bir tane yeterli, bir tane hisse tutmak zorunda. Çünkü bu mühendisliğin daniskasını bu adamlar bunlarla yapıyorlar. Yani yapacak bir şey yok. Bari en azından şuradan yükselirken elinize aldığınız karla bir şeyler yapabiliyor olursunuz. Bence bu şekilde okumak lazım. Dediğim gibi her şey bitmiş değil ama pozisyon aranabilir mi? Artık aranabilir. Yine nereyi takip edeceğiz peki? Kesinlikle 21 günlük hareketli ortalamanın aşağıya kırılmaması. Hedef neresi olabilir? Minörde bir trade edilecekse %2.20'ye yakın, 2.30'a yakın bizim şuradaki tepemiz. Eğer biraz daha ben riski arttırırım dersek %4-4.5 bandındaki yukarıdaki düşen aslında trendin iki tepeyle kavuşan bölgenin olduğu yeri deneyebiliriz. Buralarda dediğim gibi riskler size ait. Buradan kalkıp hani böyle düzelttiğinde ben satarım, burası benim için yeterli derseniz yeterli dersiniz. Ama dediğim gibi 21 günlük hareketli ortalama şu an kırılmadığı takdirde yani yükselen bir tepe yapma ihtimalimiz var. 21 günlük kırılmazsa. Ama ertesi gün dediğim gibi yarın ya da öbür gün, sonuçta burada bir 10.920 direncimiz de var. Bakın büyük çapta bizim burada bir düşenimiz var. Burada da biz hala o düşenden kurtulamadık. Şurada minörde evet çekeriz böyle Fibonacci hedefler neresiymiş ya da şöyle çekersiniz bakarsınız burası için ama yani çok bir anlam katmaz. Biz çünkü endeksi daha geniş pencerede analiz etmeye çalışıyoruz. Hisse gibi değil. Daha kısa periyotta trade ettiğimiz bir yer değil. Trade etmiyoruz yani endeksi trade etmiyoruz zaten. Bundan kaynaklı hani buralarda bir bölge, şu iki kırmızıyla beyazın arasında bir yerde bir tepe yapabilirsek, evet o zaman diyeceğiz ki biz bir yükselene başlayabildik. En azından buradan sonra ne olacak ona bakarız diyebileceğiz. Evet, direncimiz 10.920, sonrasında 11.160, desteğimiz de 10.770 seviyeleri olacaktır yarın. 770-775 civarı olacaktır. Buraları da destek olarak takip edebilirsiniz diyelim. Evet, yurt dışı hafif yeşermiş. Bir sıkıntı yok. Dün çok sert çakılmışlardı aşağıya. Bugün muhtemelen tepkilerini veriyorlar. Altın tarafı yine 74'ü geçemedi. Yine bunun altında kapattı. Yani dediğim gibi arkadaşlar bence çok zorlamayın burayı. Yani güldür güldür şurayı geçerse bakın bir şey diyemem. ATH geçilirse 77.85'i atarsa üstüne altın sertifikası, o zaman ayrı bir şey konuşuruz. Ama buradan denenmemeli bence artık. Yani şurada 0.4 kazanacağım ya, yani %4 kazanacağım diye ya da şuradan şuraya düşer mi, şuraya vurur mu hesaplamaktansa %4 eksik alın. ATH kırılırsa hacimle yukarı giden noktada dahil olun. Bence daha sağlıklı. Altın için destek 71.25 civarı olacaktır yarın. 74 TL direnci var. 78 TL'de diğer bir direnç bölgesi olarak karşımızda duracak. Diğer hisselere bakmayacağım.
Yani dediğim gibi çok böyle hani sizin yazdığınız, soracağınız hisseler varsa bugünkü harekete dair açıklama alanına, özür diliyorum açıklama diyorum, yorum kısmına belirtirseniz hani ben hızlıca bir analizini yapıp destek direnç sizlere iletmeye çalışırım. Onun dışında hani çok böyle konuşulacak bir hisse yok. Türk Hava Yolları'nı sevindim bugün. Yani o çok rezil ettiler çünkü hisseyi. Bugün yanılmıyorsam iyi bir yükseliş yaptı. Bir bakalım kaçtı? %4 civarıydı en son. %3.75 kapatmış. Ki olması gereken yerden en sonunda tepki almış. Bakın burada da telaşa kapılmayın. Yani mesela elinde Türk Hava Yolları tutan var mı bilmiyorum. Ama burada da her şey bitmiş değil arkadaşlar. Şu bölge çok kritik. 283 TL civarı çok ciddi bir direnç olabilir. Buraya geçemezse bir red daha yiyebilir. Yani o yüzden çok acele etmeyin bence. Tabii ki de burada hani şu bölgelerde pozisyon aranabilir miydi? Tabii ki aranabilirdi. Buralarda zaten bayağı bir oyalanmış. Bakın desteği güzel yapmış 267.5'ta. Ama ben mesela şu anda çok yüklü girdiysem 283'ü gördüğüm anda bir bırakırım. Üçte birini bir bırakırım içeride. Alırım şuradan karımı. Örneğin şuralardan topladınız. %5.60 karımı alır. Tertemiz bir ayırırım o %3'te 1 kısmını. Ondan sonrasında trend kırılımıdır, işte hareketli ortalamaların üzerine çıkmaktır, hacim gelişmesidir, odur budur diğer durumlara bakarak daha yüklü belki bir maliyetlendirme yaratırım. Abi çok da güzelmiş grafiği gerçekten ya. Böyle konuşuyoruz da insanın da tutası gelir yani. Ama işte tekniğe de riayet etmek lazım arkadaşlar. Biz kendi indikatörümüzün sistemine ya böyle şöyle gireyim aslında konuya. Hani her zaman böyle başarı hikayeleri anlatılır ya. Ben işte 300 bin lirayla girdim, 3 tane araba aldım, 4 tane ev aldım borsadan falan. Başarı hikayeleri güzeldir eyvallah da bir de başarısızlık hikayelerini de açıkça anlatmak lazım. Biz mesela kendi cerememizi çekiyoruz. Yani biz kendi kurduğumuz sistemin, kendi indikatörümüzün sat dediği ama bizim bir türlü satmadığımız, ya bu buradan döner deyip bakın kendimizi robot sistemden duygusal aldığınız anda para kaybetmeye başlarsınız. Bizim işte canlı canlı bütün abonelerimiz ki eski abonelerimiz de dahil Suwen de bizimle birlikte yaşıyor. Bir kere yani yılda bir kere yapıyorum ben zaten bunu. Böyle bir nutkum tutuluyor, kalıyorum niyeyse. Yani bir kere yaptık ve gittik o hisse de bizim gerçekten artık canımızdan bezdirdi. O yüzden tekniğe riayet edin. Her başarısızlıkta size yeni bir şey öğretecektir. Kaybetmemeyi öğrenin ilk önce. Ben her zaman diyorum hani kazanmayı bir şekilde zaten piyasada kazanırsınız. Yani siz Piyasa yukarı bir gün döner. Burada kazanmakta hiçbir sorun yoktur. Bir yıl beklersiniz, 3 yıl beklersiniz ama 5. yıl öyle bir para kazanmaya başlarsınız ki zaten o 3 yılı amorti edersiniz. Ama mesele her zaman bu tarz riskli piyasalarda, enstrümanlarda olabildiğince az parayı kaybedebilecek bir sistem bulmaktır. Dediğim gibi biz örneğin kendimizi zaten böyle bir sistem bulmuştuk. Bu sisteme göre trade ediyorduk ki zaten diğer abonelerimiz bizim ilk videolarımızdan beri girip çıktığımız hisseleri, kar marjlarımızın ne olduğunu, nerede stopladığımızı hepsini bilirler. Ben yıllardır bu teknikte zaten trade ediyorum ama bir gün dinlemediğimizde işte başımıza neler geldiğini görüyorsunuz. O yüzden böyle hani bir kardeşiniz olarak diyeyim, bir sisteminiz olsun ve gözünüz kapalı, hiçbir şekilde duygusal bir şeye bağlanmadan o malı elinizden çıkarın arkadaşlar. Karda veya zararda stoplayın, hiç önemli değil. Ama bir şekilde kendi ürettiğiniz, kendi çalıştığını düşündüğünüz bir sistem varsa ona hiçbir zaman şaşmayın. Her zaman diyorum, mal bir yere kaçmaz. Kaçar <laughs> diye düşünürseniz de bizim gibi öyle oturup gözünün içine bakarsınız. Piyasa şovlar yaparken siz oturur ağlarsınız. Ne yazık ki böyle oluyor. Evet, hadi bir <laughs> Viop'a da bakalım. Viop'ta ne durumlar var? <clears throat> Böyle gün sonuna doğru da bir acayip de hani endekste de bir ilginç hareketler de vardı. Şimdi Viop'ta da böyle kısa vadede şuradan itibaren bir yükseliş var. Şurada da bir tepe de olmuş. Bakalım şurada ne varmış? Nerede başlamışız? 18 biraz vermişler bize. 167, 261 çok önemli değil. %0,03 gibi bir şey vermişler. Yani burada bir hani geri çekilme olabilir mi? Olabilir, belli de olmaz. Hani şöyle bir kanal oturttuğumuzda vallahi güzel de oturuyor. Şöyle yapsak daha iyi. Mumun kendisinden alırsak daha iyi oluyor. Yani burada hani şu bölgelere kadar 12.150'lere kadar falan bir çekilme olabilir. Şuradaki direnç, özür diliyorum, desteğe kadar bakın şurada bölgelerde 130 bandıymış. Yani Viop buraya kadar sarkabilir. Çok ciddi bir şey olacağını ben yine de düşünmüyorum. Çok ciddi bir düşüş. Evet, farkındayım ama oraya kadar piyasanın esnemesi normal. Hem böyle doğrusallıkla birlikte mum artışıyla birlikte hem bu dibe dokunma isteği olabilir. Hem de burada bir destek de olmuş olacak. Bakalım hayırlısı diyelim. Yani dediğim gibi çok ciddi bir şey sıkıntı çıkacağını ben düşünmüyorum şu an için. Yani inşallah yarın da vermezler. Yarın vermezlerse sıkıntı yok. Yarın aşağıya dönersek 10.760'ların altına inersek %2,5'luk yaklaşık bir düşüşten bahsediyor oluruz.
Değil mi? Ha yok, %1,5'da iniyormuşuz aşağı. Evet. Doğru ya zaten %1,63 yükseldik. Yani bunu aşağıya almadığımız sürece düşüş normal derim ben. Burada dirence çarptık, bir destek bulmak istiyoruz ve buraya gelip tekrardan güç toplayıp kalkmak istiyoruz diyebilirim. İlk defa Viop'un da hani böyle bir dönmesi. Bakalım bir şeyler olacak mı olmayacak mı artık onu hep beraber göreceğiz diyebiliriz. Evet, bugünlük de bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.